Alexander Graham Bell 1876'da telefonun patentini alan ilk kişi olduğu için bugün bilim dünyasında telefonun mucidi olarak kabul edilir. Telefon kullanırken sağlığımızı da düşünmeliyiz. Mesela kulaklık kullanarak baş bölgemizden uzak tutmalıyız. Bağımlılık haline getirmeyecek şekilde kullanmalıyız.
Evet arkadaşlar, eskiden ekranı küçük tuşlu telefonlar vardı ve kullanılması zordu. Şimdi günümüze kadar gelişti ve akıllı telefonlar icat edildi. Artık telefonlarla görüntülü bile konuşabiliyoruz. Çünkü deprem nedeniyle elektrik arızaları sonucunda tehlikeli bir durum yaşanmadı. Evet arkadaşlar, eskiden ekranı küçük tuşlu telefonlar vardı ve kullanılması zordu. Şimdi günümüze kadar gelişti ve akıllı telefonlar icat edildi. Artık telefonlarla görüntülü bile konuşabiliyoruz.
Merhaba, biz iletişim araçlarıyız. Benim adım radyofon. Arkadaşımın adı da telefondur. Ben daha eski, arkadaşım da günümüzde kullanılan iletişim aracıdır.
Allah'ım, o da ne? Telefonun şarjı bitmiş. Şimdi ben ne yapacağım diye düşünüyordum. Nihayet deprem sona erdi fakat ben kimseye ulaşamıyordum. Çünkü elektrikler deprem nedeniyle kesildi. Çünkü sarsıntının etkisiyle elektrik arızaları ve bu arızaların sonucunda tehlikeli durumlar yaşanabilirdi. Hikayesi 1876'da başladı. 1870'lerde tanınmış iki mucit elektrik kabloları boyunca ses iletebilen bir cihaz hazırladı. Graham Bell ve Elisha Gray'di. 1990'larda telefon açısından büyük ilerleme görüldü. Olumlu ve olumsuz görüşler görülse de telefonlar insanların yaşama şeklini büyük ölçüde etkiliyordu.
Telefonla günlük yaşamımızda bizi telefonu bağımlı yapmayacak şekilde kullanmalıyız. Fakat son yıllarda gelişen teknoloji sayesinde insanlar gereksiz pek çok uygulama ile gereksiz şekilde vakit geçirmektedir. Bu durum zamanımızı boşa akıp gitmesine neden olur. Bundan dolayı telefonu iletişim kurmak veya bir konuyu araştırmak için kullanmalıyız.